Evet. Selamünaleyküm. Bugün Azap Kapı'dayız. Yağmurdan sonra gördüğünüz gibi bunlar canlı canlı yavru balıklar. Dün önceki gün gibi yine sürü Boğaz tarafından Haliç'e doğru ilerliyor. Her zamanki gibi. Bu yavru sürüler buradaysa bunların bir büyükleri, daha büyükleri hepsi buradalar. Sürüler böyle arkası oradan böyle gelerek, başı gelerek Unkapanı köprüsünün o tarafından içeriye giriyor. Bu balıkları gördüğüm zaman şunu anlayabiliyorum. Dişli iri balıkların olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü ne zaman görsem o zaman dişli balıkları ve oltalarda yemli veyahut da yemsiz rapalaya falan geldiğini, çapariye geldiğini görüyorum. Olta balıkçılar balık tutarken. Şu an rüzgarlı, suyun su dalgalı, net göremiyor. Gözükmüyor, kamerada gösteremiyorum ama dalgalı olduğunu, rüzgarlı olduğunu görebiliyorsunuz şu an. Su durgun olsa, rüzgar olmasa net gözükecek balıkların yüzüşü. Dün de çekmiştim video, fazla paylaşamıyorum sık sık. Az olması, öz olması lazım ama olmuyor. Kısa kısa videolar paylaştığım için DM olarak paylaşacağım. Hiçbir başlık yazmayacağım, hiçbir şey. Sadece DM ya da HDM ya da Mehmet Çelik olarak paylaşacağım. Bazen paylaşımlarda başlıklar kullanırım. Genellikle aynı başlık altında paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Herkese hayırlı günler diyorum. Dişli balıkları göreceğiz. Bugün kralların günü olmayacak ama.